Bir gün Mortis uyurken değişik bir rüya görür. Rüyasında Piper'la yan yanadır. Rüyadan kalkan Mortis Piper'a aşık olur ve yanına gitmeye karar verir.
2 gün sonra.
2 gün sonra Piper'ı gören Mortis hemen yanına gider. Mortis Piper'ın yanına gider ve seni seviyorum der. Bunu duyan Piper önce olduğu yerde durur ve hiçbir şey demeden oradan uzaklaşır. Piper gidince Mortis ne olduğunu anlamaz ve üzülür.
5 gün sonra.
5 gün sonra Mortis gezinirken Piper'ı görür ve yanına gider. Mortis o gün niye bir şey demeden gittin der. Bunu duyan Piper etrafına bakar ve Mortis'e yaklaşarak kulağına şöyle der. Ve Mortis'e yaklaşarak kulağına şöyle der. Ben aslında seni seviyorum ama beni seven kötü biri var. Eğer sevgili olursak sana bir şey yapmasından korkuyorum der. Mortis şaşırır ve sen merak etme, ona gününü göstereceğim der ve Piper'a yazdığı şiiri okur. Bul görünce saldır, seni seviyorum Piper, hadi sen de durma kollarını kaldır der ve evine gider. Mortis düşmanını yenmek için çok çalışıp kendini güçlendirmeye karar verir. O günden sonra Mortis günlerce durmadan çalışır ve gitgide güçlenmeye başlar.
Bir hafta sonra.
Aradan bir hafta geçer ve o gün gelir. Mortis düşmanıyla yüzleşmek için seçilen mekana gelir ve rakibini beklemeye başlar. Mortis rakibini beklerken çalıdan bir ses gelir ve sese bakmaya gider, çalının içinden rakibi çıkar. İşin ilginç tarafı teke tek gel diyen rakibi sahtekarlık yapıp iki kişi gelir. Ama işin daha ilginç tarafı Mortis daha çok sahtekarlık yapıp amcaoğlu Kazım'ı çağırmıştır. Kazım'la birlikte Mortis düşmanlarını kaçırırlar ve Mortis meşhur şiirlerinden birini okumaya başlar. Beni yenmek için adam olmak lazım. Buradan çıkınca lahmacun al Kazım ama yanında soğan olmasın, sonra kötü kokuyor ağzım der ve giderler.